Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok hoş bir tarif yapacağız. Hem hoş hem kolay hem lezzetli bir tarif bu. Bezdirme, besmeç deyince hemen hatırlayacaksınız. Aslında bu bir bulgur köftesi. Yani içerisinde kullanılan bulgurun altı olan düğür ve en altı olan, daha incesi olan düğürcük kullanacağız. 2 bardak düğür, 1 bardak kitel düğür kullanacağız. Yani normal düğürün daha incesini kullanacağız ve şahane güzel, hem kahvaltılarda yenilebilen hem de öğlen hem de akşam çaylarla, ayranla, kolayla içilebilecek güzel bir tarif. Bunu kaydetmeyi, seven arkadaşlarınıza göndermeyi, hatta sizin yörenizde nasıl bir isim veriliyor onu yazmayı unutmayın lütfen. Ben elimden geldiği kadar hem orijinalini hem sonradan uğranılan değişiklikleri sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii ki zaman içerisinde besmeç de, bezdirme de bir değişikliğe uğramış. Ama güzel değişiklikler bunlar. Bu minik püf noktalarını da göze alırsanız çok güzel bir şekilde gelen misafire hem hızlı hem lezzetli güzel besmeçler yapabilirsiniz. Hatta bunu dolabınızda da saklayabilirsiniz. 2 bardak düğür kullanıyoruz. Bir tane de ince düğür. Baharatlarımız, salçamız, etimiz var. 2 tane rendelenmiş soğanımız var. Öncelikle düğürümüzü kabımıza alıyoruz. 2 bardak normal düğür. Bunu şöyle güzelce biraz ıslayalım ve 10 dakika kadar, 5-10 dakika kadar dinlendirelim. Bir karıştırıp şöyle ağzını kapatalım. Kenarda o dinlensin. O sırada biz de soğanımızı rendeleyebiliriz. Maydanozumuzu yıkayıp doğrayabiliriz. Ben etimi buzluktan çıkarttım. Hala dondu. O yüzden onu biraz daha, bir tık daha fazla yoğurmam gerekti. Çıktıktan sonra ince düğürcük dediğimiz onu atıyoruz düğürlerin üzerine ve 2 tane soğan ilavesi yapıyoruz. Soğan rendesi koyacağız arkadaşlar. Suyuyla koydum ben. Yoğururken onun suyunu da kullanmak istedim. Ay ağzım kokar, ay birisi kokar bilmem ne falan böyle şeylere hiç taviz vermeyin. Hiç kimsenin hiç kimseye gittiği yok. Kimsenin kimseyle öpüştüğü yok. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, artık sevgililer bile öpüşmüyorlar. Öyle kokacağını falan da zannetmiyorum. Tamamen bir antibiyotik. İlaçlardan alacağımız, zehirlerden alacağımız ve onlardan medet umacağımız yere bu soğanın antibiyotiğini de kullanmanızı bir püf noktası olarak söylüyorum. Aralarında birkaç tane iri soğan çıktı. Rende yapmış olduğum için oldu. El rendesi kullandım. Olsun, çıkabilir. Elimize gelenleri de kenara ayırt edelim. Benim 2 parça çıktı. Onları bir kenara koydum. Güzelce yoğurmamız lazım. Kıymamız dediğim gibi biraz Dondu. O kısımlarda erimesi lazım. Çünkü köfte yaptığımız zaman içinde iyi bir şekilde pişmesi lazım. Bunun için 15-20 dakika elimizde şöyle güzelce yoğurmamız yeterli olacaktır. Baharatlar, et, bulgur birbirine girdiği zaman soğanla birlikte zaten muhteşem oluyor. Bunun içerisine biraz da maydanoz ve salça ekledik mi tabii ki muhteşem ötesi bir lezzet. Yöresinde bunu yiyenlerin çok sağlıklı olduğu söylenir. Bunu herkes her zaman yapabilir. Dediğim gibi bunu sakın unutmayın. Ani bir misafiriniz geldiğinde de çok çabukça yapıp ikram edebileceğiniz çok kolay ve lezzetli bir tarif. Ben bu arada elimi biraz suya, çeşme suyuna batırarak, ondan da yardım alarak yoğurmaya devam ettim. Bir 20 dakika yoğurmamız lazım arkadaşlar. Yani burada sadece besmecin, bezdirmenin sadece yorgunluğu, yoğurma kısmıdır. Çünkü sadece düğür, soğan ve kıyma kullanıyoruz. Öyle bir malzemesi de yok. Dolayısıyla yoğurmaktan kaçmayacağız. Benim baharatların içerisinde kullanmış olduğum tuz eksik geldiği için yoğurma sırasında biraz daha tuz ilavesi yaptım. İyice yoğuralım. İsterseniz siz köfte leğeninde de yoğurabilirsiniz. Tepsilerde de yoğurabilirsiniz. Ben eski usul evimdeki leğende yoğurdum. İyice macun gibi yapmanıza gerek yok. Son zamanlarda ben görüyorum bazı köfteciler lavaşın üzerine olsun, bazlamanın üzerine, bazlamadan daha ince olan lavaşların üzerine olsun. Böyle krema gibi sürüyorlar, margarin gibi sürüyorlar, kaymak gibi sürüyorlar. Onun hiçbir özelliği ve güzelliği yok. Yani eğer bir bulgurla ya da düğürle bir köfte yapıyorsak onun da böyle hani tamam hiç olmasın ya da çok olsun demiyorum ama bir dirkli hafif birazcık olması gerekir. Düğür ben buradayım diyebilmeli. Yoğurt gibi sürülüyor. Üzerine salata konup yeniyor. O şekilde benim bilmiyorum yani hoş olmuyor. Şu an köftemizi bir kapak yardımıyla üzerine streç koyduk kapağımızın. Daha ince kapakta kullanabilirsiniz. İsteğinize göre daha kalın kapakta kullanabilirsiniz. Ben bu kapak ayarını çok seviyorum ve bununla birlikte yapıyorum. İncesi biraz hani iyi yapmadığınız zaman dağılabiliyor. Daha büyükleri var. Onlar da dağılabiliyor, kırılabiliyor. Ama bu ayar gerçekten benim hem elime uygun hem de size göstermek istedim. İsterseniz bir küçük normal kavanoz kapağı da kullanabilirsiniz.
İyice üzerine bastırıyoruz. Kapaktan streçimizi çektiğimiz zaman köftelerimiz çıkıyor. Gayet güzel, düzgün de oluyor. Bunu bütün köfte harçlarımız için yapabiliriz tabii ki. Bir kez daha gösteriyorum size, 3-4 kez ikisinden de göstermek istedim. Çünkü gerçekten kolay bir tarif. Yüzde artan bir tarifteyim. Yanına yeşilliklerle de olabilir. Kahvaltı çeşitleriyle de olabilir. Ya pastayla börekle de olabilir. Her zaman için yapabileceğiniz, tek başına bile yenebilecek güzel bir tarif. Tekrar söylüyorum, bir kenara kaydedin arkadaşlar. Seven, düğürlü işleri seven, bulgurlu işleri seven arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayınız. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalım tamamen ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. İstiyorsanız takıldığınız bir yer olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Gördüğüm andan itibaren cevap vermeye çalışıyorum zaten. Strecimizi de çıkarıyoruz bir köşeden. Böyle hafif hamburgercilerde görmüş olduğumuz hamburger kalıbı gibi oluyor ama gerçekten çok güzel oluyor. Ben bir kısmını da fırınlamak istedim. Aslında bunun orijinalinde fırınlamak yok. Tamamen tavada, tavanın içerisinde az bir yağın içerisinde pişiriliyor. Arkalı önlü pişiriliyor ve sıcakken yeniyor. Ama tabii ki lezzetine doyum olmadığı için insanlar azla yetinmiyor, fazla yapıyorlar. Dolaba konuyor, buzluğa konuyor. Artık son zamanlarda buzluklarımız da bunlarla doldu. Bir yere giderken de hafifçe onu buzluktan çıkarıp hafifçe eritmesini, zaman içerisinde erimesini 1-2 saatin içerisinde tamamen yaptığınız kıvama geliyor. Bu kadarcık yağ yeterlidir arkadaşlar. Fazla böyle patates kızartması yağı gibi olmayacak. Çok az bir yağın içerisinde hemen dakikalar içerisinde ters yüz ederseniz iki tarafta aynı oranda yağ çekecek. Dolayısıyla çok lezzetli besmeçleriniz, bezdirmeleriniz olacaktır. Bir kenara atıp orada piştikten sonra diğer tarafını atarsanız yağı bir tarafı çekmiş olacak. O yüzden iki tarafı dakikalar içerisinde çevirin. Daha sonra 200'de zaten pişecektir. Biz nar gibi kızartmak istiyoruz ama tabii siz daha açık renk olsun, çok fazla kızarmasın derseniz de kendiniz bilirsiniz. O sırada ayarlamak tamamen size kalmış bir şey. Zaten çiğ köfte yoğrulma aşamasında tamamen lezzetini buldu. Yaptıklarımızı bir kenara koyduk ve güzel bir şekilde tepsimize de dizdik. Tepsimizden de üzerlerine böyle hafifçe yağlıyoruz ki fırının içerisinde yumuşak dursun diye. Fan fırın kullanırsanız kurur arkadaşlar. Alttan bir fırın kullanırsanız da alttan yanabilir. Normal derecede bir fırın kullanın.
Yoksa diğer yapmış olduğumuz gibi bu şekilde yağda kızartarak da kullanabilirsiniz. Hiç yağ kullanmayacağım, teflon tavada yapacağım diyorsanız o da olur ama hafif böyle bir yağ koyarsanız tadında, lezzetinde yemiş olursunuz. Tam anlatmak istemiş olduğumuz besmeç çünkü orijinalinde o şekildedir. Narlar gibi kızarttık. Biraz limon, domates isteyebilirsiniz. Domates, soğan koyabilirsiniz. İçindeki sıcaklığıyla birlikte sıcak sıcak yedik. Biz kolayla içtik. Tamamen bu kısmı zenginleştirmek size kalmış bir şey arkadaşlar. Tere, roka koyduk. Soğan olabilir, domates olabilir. Fırınımızdakiler de güzel bir şekilde pişiyor. Dikkat edin, fazla yapıp kurutmayın. Kenara çıkarttık. Bir de size orijinalini göstermek istiyorum. Orijinalinde de besmecimizi yoğurduktan sonra iki avucumuzun içinde yavaşça bir yuvarlak şekil veriyoruz. Ve kenar tekerleklerini hafiften elimize değdirerek oraların kırılmasını önlemek amaçlı düzeltiyoruz. Son kalan köfte harcımı da bu şekilde yapacağım. Asıl orijinali senelerdir yapılan budur. Bu son zamanlarda da bir kapak durumu söz konusu. Hamburgercilerde falan da bu şekilde yapıldığı için, kapakla yapılması da kolay olduğu için o şekilde tercih edilebilir. Orijinali de budur. İsterseniz bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi incelik ve kalınlık da tamamen size, zevkinize ve keyfinize kalmış bir şey. Kenarlarını düzeltelim. Hafifçe böyle inceltelim. Yani ben kalın olarak sevmediğim için söylüyorum. Tabi isterseniz kalın da yapabilirsiniz. Bombeli bombeli köfteler de yapabilirsiniz. Onlar da sevenler için güzel olacaktır. Bunları da hemen tavamıza atıyoruz. Çok az bir yağda dakikalar içerisinde arkalarını çeviriyoruz. Çok iyi yoğurursanız arkadaşlar kırılma yapmaz, bozulma yapmaz, dağılmaz, üfelenmez. Önemli olan burada bir 15-20 dakika, 20 dakikayı ben kesinlikle öneriyorum. Hiçbir şey olmayacaktır. İçinde yumurtası yok. İçinde irmiği yok. Ben bugün bir telefonda öğrendim ki irmik koyuyoruz, işte yumurta koyuyoruz falan dediler. Öyle bir şey yok. Yağımızı koyuyoruz. Yani biraz kıssa daha iyi olurdu ama hemen atıyoruz içerisine. Arkalarını bir çeviriyoruz. İki tarafta yağını biraz alsın.
Evet, öbür tarafları da yağını alsın diye çevirdik. Daha sonra bekleyeceğiz ki kızarsınlar. Zaten 2-3 dakikada bir hemen elinize pişmiş halde gelecektir arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyetler, ballar, şekerler olsun diyorum. Gördüğünüz gibi iki tarafı da dakikalar içerisinde kızardı. Çok lezzetli köftelerimiz oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.